Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş duyu organımızı öğreneceğiz. Kulak. Kulaklarımız çevremizdeki sesleri duymamızı sağlar. Kulaklarımız olmasaydı eğer doğadaki kuş cıvıltılarını duyamazdık. Göz. Gözlerimiz doğadaki varlıkları görmemize yarar. Gözlerimiz olmasaydı eğer kitap okuyamazdık. Dil. Dilimiz tat alma organımızdır. Dilimiz olmasaydı eğer lezzetli yiyeceklerin tadına bakamazdık. Deri. Derimiz sayesinde çevremizdeki cisimlerin özelliklerini ayırt ederiz. Derimiz olmasaydı eğer kaktüsün dikenli olup olmadığını bilemezdik. Burun. Burnumuz sayesinde nefes alırız. Aynı zamanda burnumuz olmasaydı eğer çiçeklerin mis gibi koktuğunu bilemezdik.